İskenderun basınının sevilen isimlerinden Halit Tunç evliler kervanına katıldı. Gönlünü Rem Alkasar'a kaptıran gazeteci Halit Tunç'un İskenderun Belediye Nikah Salonu'nda düzenlenen törenine çok sayıda davetliyle basın mensubu katıldı. Davetlilerin kapıda karşılandığı nikah töreninde mutluluğu gözlerinden okunan İskenderun basınının başarılı ismi gazeteci Halit Tunç, Rem Alkasar ile bir ömür mutluluğa evet dedi.
Ve baba adı, doğum yeri,
Makbule Bekir, İskenderun.
Riyam hanımefendi, Halit Tunç Beyefendi'yi kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet, yes. Halit Tunç Beyefendi, Riyam hanımefendi'yi kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Nikah memurunun sorularını büyük bir heyecan ve mutlulukla cevaplandıran Halit ve Rem çiftinin nikah şahitliğini ise Hür Ajans sahibi Nur Tink ile Mustafa Çakmak yaptı.
Evlenmek üzere evlendirme memurluğumuza müracaat ettiniz. Yapılan incelemeler sonucunda evlenmenizde herhangi bir mani görülmemiştir. Bu nedenle ben de sizleri Belediye Başkanımız Sayın Doktor Yusuf Cibeli'nin bana vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Güzelliğiyle tüm dikkatleri üzerine çeken gelin Rem, atılan imzaların ardından aile cüzdanını nikah memurundan teslim alıp eşi Halit Tunç ile objektiflere mutluluk pozu verdi. Davetliler tarafından uzun süre ayakta alkışlanan Halit ve Rem çiftine bizler de bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Cüzdanı çevirsin. Cüzdanı çevirsin. Ha? Şu mikrofonu da biraz indir. Okey, tamam şimdi. Haydi. Ben girebilir miyim? Evet. Hadi şöyle.